Gazze'deki hükümetin medya ofisi, işgal ordusunun Ekim iki bin yirmi üçte başlayan ve ateşkes ilan edilinceye kadar devam eden soykırıma ilişkin güncel rakamları paylaştı. İşgalcilerin iki yılı aşkın süre boyunca Gazze şeridindeki iki virgül dört milyon Filistinliye karşı en korkunç soykırım suçlarını işlediği aktarılan açıklamada, işgal rejiminin bu süre zarfında Gazze'de canlı cansız her şeyi bombaladığı ifade edildi. Su, gıda ve ilaçların silah olarak kullanıldığı soykırımın Gazze şeridindeki altyapının yüzde doksan oranında yıkılmasına yol açtığı vurgulanan açıklamada, üç yüz altmış beş kilometre karelik yüz ölçüme sahip Gazze şeridinin yüzde sekseninden fazlası işgalcilerin kara saldırıları ve ateş gücüyle işgalle kontrol altına alındığına işaret edildi. Açıklamada saldırılar boyunca işgalcilerin iki yüz bin tondan fazla bomba kullandığı ve sözde güvenli bölge olarak iddia edilen güneydeki El Mavasi bölgesinin yüz elliyi aşkın bombardımana maruz kaldığı belirtildi. İşgal rejiminin Gazze'ye yönelik soykırımda yirmi binden fazlası çocuk, on iki binden fazlası kadın, altmış yedi bini aşkın Filistinliye ait cenazenin hastanelere ulaştığı hatırlatılan açıklamada Gazze şeridinde şehit ve kaybolanların toplam sayısının ise yetmiş yedi bini bulduğu kaydedildi. Bölgeye yönelik saldırılarda yaralananların sayısının ise yüz yetmiş bine yaklaştığına işaret edilen haberde, işgalcilerin alıkoyduğu altı bin yedi yüz Filistinlinin ise hala zindanlarda işkenceye maruz kaldıklarına dikkat çekildi. Gazze'de iki yıldan bu yana otuz dokuz bin Filistinli aileye karşı katliam yapıldığı ve binlerce ailenin tümüyle yok olduğu paylaşılan açıklamada, Gazze'deki soykırımın kurbanlarının yüzde elli beşinden fazlasının kadın, çocuk ve yaşlılardan oluştuğuna vurgu yapıldı. İşgalcilerin saldırılarında bin altı yüz yetmiş sağlık ve yüz kırk sivil savunma personeliyle iki yüz elli dört gazetecinin hayatını kaybettiği aktarılan açıklamada, sivil savunma bünyesinde çalışan binden fazla görevlinin de canından olduğu belirtildi. İşgal rejiminin Gazze şeridindeki saldırılarında hastane ve sağlık merkezlerine yedi yüz seksen sekiz saldırı düzenlendiği bilgisinin yer aldığı açıklamada otuz sekiz hastane, doksan altı sağlık merkezi işgalciler tarafından bombalandı, yıkıldı veya hizmet dışı bırakıldığı kaydedildi. Gazze şeridindeki okulların yüzde doksan beşinin bombalama sonucu hasar gördüğü, altı yüz yetmiş okulun doğrudan vurulduğu, yüz altmış beş okul, üniversite ve eğitim kurumunun tamamen, üç yüz doksan ikisinin ise kısmen yıkıldığı aktarılan açıklamada on üç bin beş yüzü aşkın öğrenci, sekiz yüz otuz eğitimci ve yüz doksan üç akademisyen ve araştırmacının saldırılarda katledildiği paylaşıldı. Saldırılarda sekiz yüz otuz beş cami tamamen ve onlarcasının kısmen yıkıldığı, üç kilisenin birden fazla kez hedef alındığına dikkat çekilen açıklamada altmış mezarlıktan kırkının yıkıldığı, mezarlıklardan iki bin dört yüz elli cenazenin çalındığı ve hastanelerin içinde yedi toplu mezar açıldığı ifade edildi.
Saldırılarda üç yüz bine yakın konutun tamamen, iki yüz bine yakın konutun kısmen yıkıldığı belirtilen açıklamada iki milyon insanın sürekli olarak göçe zorlandığı hatırlatıldı. Açıklamada işgal ordusunun yedi yüz otuz beş gündür sürdürdüğü soykırımın yetmiş milyar dolar maddi hasara sebep olduğu kaydedildi.